C H P Denizli Milletvekili İlhan Cihaner İstanbul stüdyomuzda sevgili seyirciler. Sayın Cihaner, iyi günler diliyorum. Efendim şimdi bakanlar, sağ olunuz, bakanların tapelerinin imha edilmesi ile ilgili komisyon başkanının yaptığı açıklamalar hukuka ne derecede uygundur?
Ee, iyi günler, iyi yayınlar.
Bu konuyla ilgili ayrıntı alalım sizden. Zaten sizin de meclis başkanlığına bu yönde verdiğiniz bir dilekçe var.
Evet, yani komisyon başkanının e, yaptığı açıklama, özellikle imhaya ilişkin yaptığı açıklama e, külliyen hukuka aykırı. Yani e, iler tutar yanı yok. Çünkü sizin de e, haberi verirken belirttiğiniz gibi Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun, ki Ceza Genel Kurulu e, pratikteki uygulamaların e, tamamını e, belirler ve bağlayıcıdır verdiği kararlar. Yani dairelerde belirler, Cumhuriyet Savcılarında belirler. Ceza adına hangi işi e, kim yapıyorsa yapsın herkes için bağlayıcıdır. E, bu e, kurulun e, aldığı e, artık istikrar kazanmış e, kararlara göre eğer tanıklıktan çekinme hakkına sahip kişiler arasındaki konuşmalar her ikisi de şüpheliyse, şüpheli konumundaysa, suç şüphesi altındaysa delil olarak kullanılabilmektedir. Üstelik bunlardan birisi iki bin on, iki bin on dört yılının Haziran ayında verildi. Oldukça yeni tarihli bir karar. iki bin on bir yılında da benzer bir karar var. Bir e, uyuşturucu ve rüşvet suçuyla ilgili. Burada yasa koyucunun derhal e, tanıklıktan çekinecekler arasındaki e, iletişim tespitinin, tapelerinin, ses kayıtlarının derhal imhasına yönelik e, koşulunun gerçekleşebilmesi için başka bir suçtan örnek verecek olursak bir oğul babasını arayıp diyor ki işte baba ben bir adam öldürdüm. Bu kayıt imha edilmelidir. Çünkü baba tanık konumundadır. Ama eğer oğul diyorsa ki baba talimat verdiğin gibi ben falancayı öldürdüm diyorsa bu artık tesadüfi delil niteliğinde olup baba da suç şüphesi altında olduğu için muhafaza edilmesi gerekir. En azından hadi bunu bir tarafa bırakalım. E, bu tartışmaların yapılacağı bir delilin geri dönüşü olmayacak bir şekilde yasadaki derhal imha edilir lafına sığınarak imha etmek ileriye dönük olarak tam da bu dediğim gerekçeyle e, suç delillerinin yok edilmesi, gizlenmesi ya da değiştirilmesi suçuna kesinlikle e, vücut verecektir. Burada göz ardı edilmemesi gereken bir husus daha var. E, A K P'nin komisyon üyelerinin ve genel olarak A K P'ye yakın siyasetçiler, hukukçular iddia ettiği başka bir şey var. Bu konuşmaların, bu kayıtların hukuk dışı bir şekilde yapıldığı ve suç oluşturduğu, hatta darbe suçunu oluşturduğu. E siz bu, bunu da soruşturacaksınız, bu da soruşturulacak. Nitekim bu konuda bir, madem ki darbe diyorsunuz, gelin onu soruşturalım dedik. E, o suçun soruşturulması sırasında da kullanılacak bir delildir bu aynı zamanda.
Onun için e, delillerin, bu tapelerin imha edilmesi kesinlikle e, Türk Ceza Kanunu iki yüz seksen birinci maddedeki suçu oluşturur. E, Cemil Çiçek de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak komisyonların üzerinde bir, belli bir yetkisi vardı. Bu yetkiyi e, kullanmaya davet etmek için bu yönde bir mektup yazdık. E, umuyorum ki e, böyle hukuka aykırı bir işlem yapmazlar e, ve deliller muhafaza edilir dosyada.
Evet. E, umudunuz o ama beklentiniz e, herhalde e, delillerin e, yani olumlu bir cevap geleceği yönünde bir beklentiniz yok. Efendim şimdi burada komisyonda dört bakanla ilgili değişik başlıklarda e, suç unsurları vardı. E, ve onlar işte Yüce Divan'a e, sevk etmeme yönünde karar aldılar ama İmha edilmek istenen deliller e, bakanların oğullarıyla yaptıkları görüşmelerin tapeleri değil mi? Bunun altını çizmek anlamında söylüyorum.
Evet.
Evet.
Evet. Yani e, mahkeme mah, mahkeme kararına dayanılarak oğullar hakkında alınmış dinleme kararları çerçevesinde yapılmış kayıtlar olduğunu dışarıya yansıttığı kadarıyla, tabii burada öyle bir garabet de var. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin e, incelenmesine açılmadı biliyorsunuz fezleke ve belgeler. E, dolayısıyla biz dışarıya yansıttığı kadarıyla e, bunu söyleyebiliyoruz ama e, bu artık e, daha önceden de kamuoyunun bilgisine sunulmuştu. E, babalar ve oğullar arasındaki o Meclis Soruşturma Komisyonu kurulmasına dayanak teşkil eden kara para aklanması, e, işte e, rüşvet, ihaleye fesat gibi suçlar, örgütlü suçlar e, çerçevesinde yapılmış ses kayıtları.
Şimdi bu e, genel kurula gelecek ve görüşülecek Yüce Divan'a sevk konusu. Oradan da olumsuz bir karar çıkarsa bu tapelerin e, yasal olarak imha edilmesi yolu açılır mı?
Evet. Hayır, o zaman da açılmaz. İşte tam da tam da onun için başlangıçtaki açıklamayı uzun uzun yaptım. Çünkü her ikisi de suç şüphesi altındadır. Varsayalım ki e, artık orada suçsuzluklarına kanaat getirildi ve bu suç, bu ses kayıtlarının hukuk dışı, kanun dışı olduğu anlaşıldı. Bu kez de bu hukuk dışı, kanun dışı kaydı yapanlar hakkındaki bir soruşturma için bu delil oluşturacaktır. Çünkü e, neye göre o kişileri soruşturacaksınız? İşte bu kayıt için. Peki ben böyle bir kayıt yapmadım derse ne olacak? Çünkü bunun o kaydın da e, sağlıklı bir şekilde incelenmesi gerekir. Sahiden o mahkeme kararı çerçevesinde mi yapılmış, uydurma bir kayıt mı, montaj mı? Dolayısıyla her halükarda, yani sevk edilseler de edilmeseler de bu kayıtların mutlaka ama mutlaka dosyada muhafaza edilmesi gerekir. Ha burada şu ayrıntı düşünülebilir. Çünkü e, A K P ve A K P'nin e, birlikte hareket ettiği yapılar biliyorsunuz e, yürüttükleri bazı davalarda, işte Ergenekon, Oda T V, K C K gibi soruşturmalarda, davalarda özel hayatı ilgilendiren bu tarz kayıtların e, dosyalarda olmasından hiç rahatsızlık duymuyorlardı. Hatta seçim mitinglerinde bunları söylüyorlardı. Üstelik özel hayata, işte gene tanıklıktan çekinen kişiler hakkında tam da bu madde çerçevesinde imha edilmesi gereken kayıtlar olduğu halde onlar hala dosyalarda duruyor. Burada bir ahlaki çifte standart da var. E, ona da mutlaka vurgu, vurgu yapmamız gerekir. E, dediğim gibi hiçbir şekilde bu dosyadan e, bu kayıtların imha edilerek çıkarılmaması gerekir. Çıkarılırsa iki yüz seksen birinci maddede tanımlanmış suçu oluşturur. Yani Yüce Divan'a sevk edilip edilmemesinden bağımsız olarak her iki tarafta suç şüphesi altında olduğu için üstelik e, Meclis Genel Kurulu bu suç şüphesini Meclis Soruşturma Komisyonu kurarak e, ayrıca teyit etmiştir. Yani bakanların bir suç şüphesi altında olduğunu o soruşturma komisyonunu kurarak artık bir çeşit şüpheli sıfatını onlara vermiştir. Tesadüfi delil niteliğindedir. Her iki tarafta suç şüphesi altında olduğu için de imha edilemez.
Sayın Cihaner, e, komisyonda bulunan ve
Yani meclise sevk, Yüce Divan'a sevk edilip edilmemelerinden bağımsız olarak imha edilemez.
evet, komisyona
Ama eğer özel hayatı ilgilendiriyorsa dediğim gibi o gibi durumda da e, meclis başkanına gönderdiğim başvuruda da vardı bu. E, mühürlü bir zarf içerisinde muhafaza edilir, kötüye kullanılmaması için falan böyle tedbirler alınabilir.
evet. Şimdi bir de e, önemli bir konu var. Komisyonda bulunan bu tapeler e, orijinal deliller değil mi? Orijinali bu tapelerin. E, çünkü e, örneğin C H P bile internet sitesine e, koydu bu e, tapeleri, görüşmeleri. E, her yerde var. E, ortalığa saçılmış vaziyette. E, orijinali imha edildiğinde e, kamuoyunun elinde bulunan e, veya üçüncü şahısların elinde bulunan bu tapeler daha sonra açılacak bir davada delil yerine kullanılabilir mi efendim?
Ya iyi işleyen bir hukuk sisteminde e, bunun kullanılmaması gereke, gerekir. Niye? Çünkü e, e, o kaydın hukuka uygun yapılıp yapılmadığı, üzerinde oynamalar olup olmadığı, işte hukuki e, çerçevede görev yapan mercilerden çıkıp çıkmadığı delilin sıhhati açısından belirleyici olacaktır. Ama biz biliyoruz ki e, örneğin bu hukuk dışı dinlemelerle ilgili, kanun dışı dinlemelerle ilgili yapılan soruşturmalarda e, bu tarz kayıtlar e, silinse bile işte ana veri taşıyıcıları üzerinden geri getirilebiliyor. Etkin bir soruşturmalarda bunlar e, hukuka uygun olarak kullanılabilecek şekilde başka yerlerden de getirilebilir. Aslında e, bu tapeler, bu kayıtlar, bu konuşmalar yurttaşların hafızasına, yüreklerine, belleklerine e, yeterince yerleşti. Ama e, tekrar ediyorum, e, eğer orijinalleri ortadan kaldırılırsa bu kayıtlara karşı getirilecek kayıtların sıhhatine dair e, savunmalar e, çek edilemeyeceği için e, işte internette dolaşan kayıtlar, e, onlar kullanılmayabilir. Yani yar, tabii nihayetinde yargılama merci karar verir buna ama e, yani ben hakim olsam o konuda ciddi şüphelerim olur.
Evet.
Çünkü e, eğer öyle olursa e, menşei belli olmayan herhangi bir kaydı e, mahkemede delil olarak kullanma gibi bir durum söz konusu olur ki o zaman da e, C M K'daki hükümlere aykırı davranılmış olur. Onun için e, çok önemli.
Ee,
Burada bir şey daha vurgulayayım siz e, bu soruyu sormuşken. E, daha önceden e, bu tarz Yüce Divan'a sevk edilmeme yönünde karar verilmiş bazı suç şüpheleriyle ilgili olarak sonradan meclis e, ortaya çıkan yeni delillerle ya da e, ortaya çıkan yeni siyasi kompozisyonla e, sevk kararı verebilmektedir. Birkaç kez bu olaylar oldu.
Koray Aydın örneğinde olduğu gibi.
E, dolayısıyla bu gerekçeyle de bu delillerin imha edilmemesi gerekir. Çünkü bu hala tartışılan bir konu. Hala e, işte itiraz var, bireysel başvuru olacaktır. Anayasa Mahkemesi'ne, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidilecektir. E, oralardan çıkacak bir etkin soruşturma yapılmadığı yönündeki bir karar, e, bu deliller imha edilirse geri dönülmeyecek bir şekilde e, kişilerin e, <laughs> tabiri caizse bu hırsızlık, yolsuzluk iddialarından e, kurtulmalarına yol açabilecektir. Onun için bu çok kritik görüyorum ben bu e, imha işlemini.
Evet.
Tüm yurttaşların da imha edilmemesi için bir e, ellerinden gelen kamuoyunu e, oluşturmaya çalışmaları gerekir diye düşünüyorum.
Tam tapelere, işte imha edilen edilmeyen delillere, montajlara, dublajlara gelmişken Balyoz Ergenekon davalarında da e, sahte delilleri e, ve bunların e, delil olarak kabul edildiğini hep izledik, gördük ve bu delillere dayanarak da mahkumiyetler verildi. Şimdi H S Y K bir soruşturma başladı, başlattı.
Evet.
E, bu kararları veren e, hakim ve savcılarla ilgili. E, bunun yanı sıra dava sürecince e, üç bine yakında e, bu konularla ilgili dilekçe verilmiş ve işleme konulmamış. Bu dilekçelerde işleme konup değerlendirmeye alınacak. Bu konuyla ilgili görüşünüz nedir efendim?
E, tabii çok geç kalmış bir olay. Bu aslında e, özellikle iki bin on referandumu sonrasında oluşan H S Y K'nın e, nasıl bir yapılanma içerisinde hukuku nasıl katlettiğinin de göstergesi. Çok açık hak ihlalleri, hukuksuzluklar, işte e, şimdi e, işte biraz önce bahsettiğim ahlaki ve hukuki çifte standardı e, vurgulamak için tekrar e, oraya referans verelim. Ee, özel hayata ilişkin gene tanıklıktan çekilebilecek kişiler arasında ve yasaya uygun bir şekilde buradaki gibi her ikisi de suç şüphesi altında olanlardan bahsetmiyoruz.
E, işte kişiler eşiyle görüşmüş. Bunların kayıtlarını dosyalarda muhafaza edenler, derhal imha etmeyenler, e, hatta sahte delillerin, delillerle ilgili sahtelik iddialarının gereğini yapmayanlar, bu nedenle insanların yıllarca cezaevlerinde çile çekmelerine, hatta yaşamlarını yitirmelerine neden olanlarla ilgili olarak üç binin üzerinde şikayetin, ki o rakamın belki az bile olduğunu kabul edebiliriz.
Hı hı.
E, çünkü bir de sonlandırılanlar var, işte gereği yapılmayarak bekletildiğinin ortaya çıkmış olması, e, bu işte yargıyı demokratikleştirdik, yargıyı işte bir vesayetten kurtardık diyerek gelenlerin tam tersi yargıyı nasıl bir zulüm aracı haline getirdiklerinin göstergesi. Dolayısıyla e, umuyorum ki o başlatılan soruşturma etkin, adil ve hızlı bir şekilde yürütülür ve bunların sorumlularından hukuk çerçevesinde hesap sorulur.
Sayın Cihaner, şimdi önemli bir başlık daha var.
Nitekim bu çerçevede bu çerçevede sanırım birkaç e, açığa e, alma olayı da oldu. Bazıları farklı gerekçeyle de olsa. E, yani eğer yasa açıkça e, emrettiği halde yasanın gereğini yapmıyorsa o kişinin hakim ya da savcı olarak görevine devam etmemesi gerekir.
Önemli bir konu daha var. E, biliyorsunuz yargı paketi çıktı. E, ana muhalefeti olarak sizin de e, Anayasa Mahkemesi'ne başvurunuz oldu. Kimi e, maddeleri döndü ama e, makul şüphe e, üzerinden yola çıkarak iki bin beş yüze yakında gözaltı olduğu e, rakamlarla ortaya çıkıyor. Şimdi bir de İçişleri Komisyonu'nda iş güvenlik paketi var, meşhur paket. Şimdi ikisini bir araya getirdiğimizde ortaya çıkan fotoğraf Türkiye'nin e, önümüzdeki dönemde bu yasalar e, hayata geçtiğinde sanki bir olağanüstü hal dönemi yaşayacağını e, gösteriyor bize.
Evet.
Sizin düşünceniz nedir bu konuyla ilgili?
Tabii ki olağanüstü hal dönemi yaşayacağı <laughs> e, tespitinizdeki olağanüstü hal yaşanacak şeylerin e, tanımlanmasında biraz hafif kalıyor. Daha çok süreklileştirilmiş bir sıkı yönetim ve e, baskı dönemi, belki de faşizan bir dönem dememiz daha e, anlatıcı olacaktır, daha iyi tanımlayacaktır yaşayacaklarımızı. Bu konuyla ilgili bir kere bu e, gözaltıların gerekçesi olarak makul şüphe e, kavramının kullanılması çok doğru değil. Yani şöyle bir algı oluşturuldu maalesef, özellikle e, cemaate yönelik bir takım e, soruşturmalarda cemaatin oluşturduğu, oturttuğu bir yargı, e, bir ön kabul oldu bu. Gözaltılarla ilgili e, hüküm aslında değişmedi. Yani makul şüpheye ilişkin e, değişiklik, yani e, somut suç şüphesine, suç şüphesine dayalı delil kavramından makul şüpheye dönülmesi aramalarla ilgiliydi.
Dolayısıyla bugün yaşanan, işte bu sizin de verdiğiniz iki bin dört yüz doksan beş gözaltı, işte başbakan ya da cumhurbaşkanı nereye gidiyorsa orada bir gösteri, protesto yapma ihtimali olan gençlerin, politik kişiliklerin gözaltına alınması, bunlar makul şüpheden çok daha ağır, doğrudan doğruya hürriyeti tahdit eden zorbalık eseri olan şeylerdir.
Tedbiren gözaltı.
Sanki makul şüphe kavramına dayanılarak o gözaltına, gözaltılar yapılıyor gibi değil, o bile yok. Yani öyle bir değişiklik bile olmadı. Oradaki gerekçe, gözaltı gerekçesi hala olgu oluyor. Olgu kavramı hala orada duruyor. Onu biraz e, aramalardaki değişikliği sanırım cemaat kendisine yönelik saldırılar nedeniyle öyle bir algı oluşturuldu. Ama bu iç güvenlik yasa tasarısı Türkiye'de yaşayan herkesin özgürlükler adına e, kaygı duyması gereken değişiklikler getiriyor. Bir kere her şeyden önce idareye, valiye ve kaymakama savcı yetkisi getiriyor. Ve e, kaymakam ve e, valilerin bu yetkilerini nasıl kullanacağını ben çok sembolik bir olayı hemen hatırlatayım size. Hatırlar mısınız? Adana'da bir yurttaşımız çok masumane bir eleştirisini dile getirdi. Ve Adana valisi, <laughs> dönemin Adana valisi e, hakaret ve küfür ederek alın bu adamı dedi. Şimdi o adamı aldılar. E, tabii savcı orada bir suç görmeyip birkaç saat sonra o adam bırakıldı. Ama şimdi bu kişi kırk sekiz saat gözaltında tutulabilecek. Üstelik de adli mercilerin kontrolü olmadan kırk sekiz saat e, belki de savcıya haber bile verilmeyecek. Bunun gibi bir takım yetkiler getiriliyor.
Yani vali ve kaymakamların kırk sekiz saat gözaltında tutma yetkisi mi var?
Bunun dışında silah kullanma, polisin doğrudan silah kullanma yetkisi çok genişletiliyor. Hatırlayacak olursanız iki bin yedi yılında da bir polis vazife selahiyetler kanununda bir dur emrine uymayanlara yönelik silah kullanılabileceğine dair bir düzenleme yapılmıştı. O yıldan sonra polisin neden olduğu öldürme olayları inanılmaz derecede arttı. Yani işte rakamlar İnsan Hakları Vakfı'nın ve İnsan Hakları Derneklerinin rakamlarına göre o tarihten bu yana yüz seksen iki yurttaşımız öldürüldü. Bakın iki bin on beş yılında daha e, ilk haftasını neredeyse yeni bitirdik. İki tane, bir tanesi on dört yaşında çocuk olmak üzere iki tane yurttaşımız polis kurşunuyla yaşamını yitirdi. Yaralananları, işte gazdan gözünü kaybedenleri, yüzünü dağıtanları falan, onları hiç saymıyoruz. Bu getirildikten sonra, yani bu polis vazife selahiyetleri kanunda iç güvenlik yasa tasarısı çerçevesinde yapılacak değişiklikten sonra bu inanılmaz derecede artıyor. Çünkü meşru müdafaa koşulları oluşmadan işte elinde herhangi bir çok geniş bir şekilde yakıcı, işte boğucu, işte molotof kokteyli söyleniyor burada daha çok, o meşrulaştırılmaya çalışılıyor. Bulunduğunda doğrudan ateş etme olanağı getiriliyor polise. Yani bir kademe daha, bu doğrudan doğruya vur emri anlamına geliyor. Gördüğünüz elinde herhangi bir toplantı gösteri yürüyüşündeki kişiyi indirebilirsiniz anlamına geliyor. E, bunun dışında e, gene istihbari dinleme inanılmaz bir şekilde genişletiliyor.
kırk sekiz saat içerisinde hakim kararı olmadan polis ve jandarma e, istihbari dinleme, önleyici dinleme yapabilecek ve bunun sonucunda mahkemeye gitmese bile o dinlemeleri, e, dinlemelerden elde ettiği verilere kendisi nüfuz etmiş olacak. E, gene e, kanun dışı toplantı ve gösteri yürüyüşü tanımı inanılmaz bir şekilde genişletiliyor. Yani zaten fiilen ortadan kaldırılmış olan bu anayasal, uluslararası sözleşmelerce de güvence altına alınmış hak neredeyse kullanılamaz hale getiriliyor. İşte toplantı ve gösteri yürüyüşüne katılan insanların yüzünü örtmeleri toplantı ve gösteri yürüyüşünü kanun dışı hale getiriyor. Oysa pekala ben yüzümü örtebilirim yani niye eğer kanun dışı bir gösteri değilse, etrafa zarar vermiyorsam, insanları e, yani kanun dışına çıkarak rahatsız etmiyorsam ben pekala yüzümün bilinmesini istemeyebilirim. Bir kamu görevlisiyimdir, belli bir riski almak istemiyorumdur, gencimdir, ailemden gizli yapıyorum. Bu birey olmanın getirdiği hak kimliğimin bilinmesine bağlanamaz. Burada da inanılmaz büyük bir sıkıntı var. Gene yasada var olduğu halde işte bu tarz toplantı gösteri yürüyüşlerinde meydana gelecek zararlarda işte yurttaşa işte rücu edilme gibi haklara daha fazla, durumlara daha fazla vurgu yapılıyor. İşte polise gözaltı emri, bu işte arama emri verme yetkisi veriliyor. Fişleme genişletiliyor. Araç kiraladığında araç kiralayanın o araca dair işte tüm güzergah bilgilerinin, kimin kiraladığına dair bilgilerin doğrudan polisle, yani herhangi bir suç şüphesi olmasa bile siz bir iş adamısınız, e, havaalanında indiniz veya bir yurttaşsınız, bir yere ziyarete gittiniz, araç kiraladınız ve o aracı kiraladığınız o anda polisin, istihbaratın, jandarmanın bilgisayarına düşecek. Nereye gittiğinizi de oradan takip edebilecekler. Bunlar kabul edilebilir şeyler değil. Bunu meşrulaştırmak için de bir özgürlük güvenlik dengesi üzerinden götürmeye çalışıyorlar. Muhtemeldir ki e, maalesef dün e, Fransa'da meydana gelen o üzücü, hepimizin şiddetle amasız fakatsız kınaması gerektiği saldırıdan sonra sanırım yeni bir güvenlik dalgası maalesef aynen on bir Eylül saldırılarında olduğu gibi dünyaya da hakim olacak. Bu tuzağa düşmemek gerekir. Ee, özgürlüğün ya da güvenliğin karşıtı özgürlüklerin kısıtlanması değildir. Tam tersi o güvenlik sorununu ortaya çıkaran sorunların temelce, temelde çözülmeye çalışılmasıdır. Bu iç güvenlik yasa tasarısı özellikle Gezi ve Kobane protestoları sonrasında e, iktidarın sokağı kriminalize etme, toplantı gösteri yürüyüşü gibi demokratik hakları kriminalize etme girişimi Ve artık e, diğer yasalarla birlikte, yani sadece iç güvenlik yasa tasarısını tek başına da ele almamak gerekir. Çünkü paketler halinde çıkarıp, şimdi sadece bunu tartıştıracaklar bize ama bununla MİT yasasında yaptıkları değişikliği, bununla işte yargı paketlerine koydukları değişiklikleri bir, bir araya getirdiğinizde gerçekten dehşet verici bir tabloyla karşı karşıyayız. Tüm yurttaşlarımızın tüm enerjileriyle bu yasaya karşı çıkmaları gerekir. Bu tasarının yasalaşmaması için.
Evet, doğru mu anladım? Onu bir kere daha sorayım size. Vali ve kaymakamlara kendi inisiyatiflerini kullanarak kırk sekiz saat gözaltı yetkisi veriliyor, değil mi?
Tabii adli, hatta adli amirlere, yani o daha aşağıya da inebiliyor. yirmi dört saat ve toplumsal olaylar, o da çok gevşek bir şeydir, kavramdır. Yaygın şiddet hareketleri, toplumsal olaylar, yani işte bir ilde diyelim otuz tane <laughs> kişi bir toplantı, gösteri, yürüyüşü yapsa bu yaygın işte harekettir deyip kırk sekiz saate kadar gözaltı emri verebilecekler.
Kabul edilebilir.
Hatta vali ve kaymakamlar adli emir verecekler. Yani adli soruşturmaya için ilişkin emir verecekler. Yani bu tamamen hukukun dışına çıkmak demek. Sadece gözaltı da değil. Yani gözaltını polis amirleri de verebilecek. O, o daha şey, <laughs> çok daha e, geniş. Kolluk amiri kavramı kullanılıyor. O yanlış anlamıyorsam, kolluk, hatırlamıyorsam kolluk amiri tanımı da polis vazife selahiyetleri kanununda komisere kadar inebiliyor.
Yani yeri geldiğinde bir komiser kendine göre bir şüpheyle.
Doğru anladınız. Yani polise ve e, kaymakama, e, dolayısıyla zaten onun ona e, tabi olarak çalıştığı için ona verilen yetki zaten onu da belirliyordur. Onun dışında bir de adli emir de verebiliyor. Yani işte bir suç var, işte şu şurada şu aramayı yapın, şu e, delil aramasını yapın gibi emirlerde e, verebilecekler.
Evet, Sayın Cihaner teşekkür ediyoruz.
Yani e, kolluğun yargısal faaliyetler üstlenmesi gibi bir durumla karşı karşıyayız.
Çok vahim bir tablo ortaya çıkıyor. Evet. Sayın Cihaner teşekkür ediyoruz.
Bunu tabii bir de şununla birlikte de değerlendirmek gerekir.
Sağ olunuz efendim.
Onun için diyorum, yani tek tek işte e, yapılan düzenlemeleri ele alınca belki meşrulaştırabilirler bunu. E, aynı yasada, yani aynı paket içerisinde bir de e, poliste inanılmaz bir kadrolaşma yolu açılıyor. İşte R S N emekliye sevk etme gibi, işte e, biliyorsunuz polis kolejleri de kapatılıyor.
Kapatıldı.
Bunların belli gerekçelerle bazı düzenlemeler belki haklılaştırılabilir ama büyük resmin içerisinde bunu koyduğunuzda doğrudan doğruya siyasetin yargısal görevler üstlenmesi gibi bir durumla karşı karşıyayız. Ben geçenlerde bir yerde espriyle söylemiştim. Ya bırakın artık e, mahkemeleri kapatalım, e, işte A K P il ilçe başkanlıkları yapsın yargılamaları. E, bu aslında bunun realize edilmiş hali olacak.
Sayın İlhan Cihaner teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz size. Sağ olunuz.
Ben, ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Sağ olunuz.